Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte klan ismi nasıl yenilikli olunur, bir de klan nasıl büyür onu öğreteceğim size arkadaşlar. Her neyse videomuza geçelim. Geldik arkadaşlar şimdi bu. Şimdi arkadaşlar ilk başta şu işareti yapacağız. C. Ondan sonra arkadaşlar ben yeşil yapacağım. Siz ekranlı olanlar da yapabilirsiniz. Buradan bu. Bu işaret. Yeşil yaptık. Neyse. İsmi büyük yapacaktım da yeşil. Sonra buradan şunu yapacağız arkadaşlar. Buradan bunu. Bunu. Ve bu. Ve yeşil oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Açıklama koymayacağım. Yani ben sonra koyarım açıklama. Ya da belki klandan çıkarım. Başka klan yapalım. Ve yeşil arkadaşlar. Şimdi bu klan nasıl büyüyecek onu söyleyeceğim size arkadaşlar. Bir de yeni sezon geldi ya, onlar kupa düştüm birazcık. Bayağı düştüm hem de, azıcık dedim de. Size şimdi nasıl klan büyür onu öğreteyim. Şimdi arkadaşlar klan nasıl büyür onu öğreteyim. İlk başta arkadaşlar asla yan hesaplarınızı getirmeyeceksiniz bu hesaba. Bu klana yani hesap dediğim de klana asla hesaplarınızı getirmeyeceksiniz. Mahalle arkadaşlarınızı klana getirin arkadaşlar. Mahalle arkadaşınızı klana getirirseniz sizin için iyi olur, klanınız için. Bir de arkadaşlar mesela hep size bir kişi aktif, yani hep bir kişi size istek attığında hep onun isteğini kabul edin arkadaşlar. Kabul etmezseniz bu oyuncu çıkar ya da bu oyuncu kupa için gelmiştir ama yine de çıkar. Çünkü birçoğumuz şunun için geliyor klana. Liderlik kablosu için arkadaşlar geliyor. Şu an hızlandırma videosuydu. Belki hızlandırmam da zaten hızlı. <laughs> Şöyle klanlara geliyor birçoğu. Böyle klanlara geliyor. Çünkü bunlar hep aktif. Hani hep böyle oyunlarla. Öyle işte arkadaşlar. Siz klanınızı büyütün. Sakın yan hesap getirmeyin. Getirecekseniz de her gün bir kere girin sonra çıkın. Öyle arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Klan nasıl büyütür ya da ismi. Bir de şu klana da gelebilirsiniz arkadaşlar tabi isterseniz. Ben video durdurayım yine.
Böyle arkadaşlar. Bu klanlara gelebilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Çok hızlı büyüyor bu klan. Daha kaç gün oldu? 6 gün önce açmıştım herhalde arkadaşlar. Çok hızlı büyüyor. Tavsiye ederim. Öyle de arkadaşlar, güzel videodu gerçekten. Abone olabilirsiniz kanalıma. Bir beğeni atabilirsiniz tabi isterseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.